Birlikte hileli oyun indirmeyi göstereceğim. Mesela açıyorum ben. Hayda hileli indireceğim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Hayday yazıyoruz. Yanına hile yazıyoruz. Android oyun kulüp. Arkadaşlar e, yazıyoruz ki Hayday Hayday hile Android oyun kulüp yazıyoruz. Sonra araya tıklıyoruz. Sonra e, böyle e, şehir ve çiftlik, çiftlik çıkabilir. Dikkat edin onlara. Bakın. Burada arkadaşlar. Burada. Şimdi şuraya tıklıyoruz. Bakın böyle şeyini falan gösteriyor. Ee, son nerede indirme ya? Şuraya tıklıyoruz. Hop. Hop değil galiba. Böyle yazmıyoruz arkadaşlar. Şöyle Android Oyun Kulübü yazmayın. Evet, bakın çıktı. En başta Hulk'lu var. Galiba bu arkadaşlar. Evet bu. bir nokta kırk beş nokta yüz on bir. İnternet biraz kötü, onun için biraz geç gidiyor, gidiyor arkadaşlar. Bundan çok özür dilerim. Ha, slow videosu gelecekti. Onu ayarlayamadım çekimini falan. Ee, onun için sizden çok özür diliyorum. Arkadaşlar bu Hulk'lu olan değil. Bu Hulk'lu olan değil. Bakın şurası. Bakın şurasında Hulk var, o değil. Arkadaşlar şu Hayday hile mod A P K indir Android oyunlar. Ona tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar haydi olmuyor. O zaman ne hileli? Mesela Dante Mat. Dante Man hile yazıyoruz arkadaşlar. Bakın en üstte şöyle bir şey var. Dante Mat ve bir nokta üç nokta sıfır bir mod A P K para hileli Android oyun kulübü. Arkadaşlar en üstte şurada kurt var. E, bu ayrıntıya dikkat edin arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. Tıklıyoruz, sonra e, giriyor. İnternet biraz kötü, geç girebilir. Sizden çok özür diliyorum. Heh, arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Bakın fotoğrafı böyle diyelim. Ee, ama ben hilesini indirmeyeceğim. Arkadaşlar şunlardan hepsi format, karakter böyle yapamıyor. Ay format diyorum. Ee, montaj karakter böyle yapamıyor. Bak Dante, orada yazıyor Dante Yaman son sürüm. Giriyoruz. Şurada oyun, oyuna devam. Şurada. Sonra arkadaşlar bakın. Şu var, şu var, şu var, şu var. Bu dördünden şu en üstteki olacak arkadaşlar. Sonra sort linke geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Böyle yakınlaştırabiliyorsunuz. Bu şeyi Minecraft'ta yapmıştık. Beleş Minecraft indirmeleri yapmıştık. Oyun indir. Tıklıyoruz arkadaşlar. Orada zaten büyük büyük yazıyor. Evet. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar çıkma tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar çıkma tuşuna basıyoruz. Evet. Böyle bir yer çıkıyor. Arkadaşlar birazdan giriyor. Giriyor arkadaşlar, internet biraz kötü, sizden çok özür diliyorum. Arkadaşlar girmiş.
Bir dakika, televizyon sesini kısıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, sonra buraya tıklıyoruz. Heh. Arkadaşlar şu an bu üstte yüklensin, geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şuraya e, şu şuraya tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Olmazsa siz şuraya, şu üç noktaya tıklayın. Ama olmazsa tıklıyoruz arkadaşlar. Hayır. Yo arkadaşlar, şimdi şeyimizi açıyoruz. İnternet olan yeri. Burada Dante Mat böyle tıklıyoruz. Böyle bir yer geliyor. Sonra şu sonra şuraya tıklıyoruz. Tamam basıyoruz. Sonra ileriye tıklıyoruz. Kura tıklıyoruz. Yükleniliyor. Yükleme yönet yükleniliyor. Arkadaşlar böyle sorunlar sizde olmayacak.